Tabloda verilen bilgilere göre E, V, D taneciklerinin anyon, katyon ve nötr olarak sınıflandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Nötr bir atom elektron alışverişi yaptığında artı veya eksi yüklü iyon haline geçer. Nötr atom dışarıya elektron verdiğinde katyon, nötr atom dışarıdan elektron aldığında anyon olur. O zaman E'nin hemen biz proton sayısını 12, elektron sayısını 10 yazdığımızda 12'den 10'u çıkarttığımızda yükünü artı 2. V'nin proton sayısını 1, elektron sayısını 2 yazıp 1'den 2'yi çıkarttığımızda yükü eksi 1. D'nin de protonu 12 ve elektronu da 12 olduğu için yükü 0 olur. Yani kısacası nötr olur. Burada nötr olanın D olduğunu, katyon olanın E olduğunu, anyon olanın da V olduğunu bildiğimize göre cevabımız E şıkkı olur. Verilen tablo doğru tamamlanırsa aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur? Proton sayısı 20, nötron sayısı bilinmiyor. O zaman proton sayısı 20 iken kütle numarası 41 olan bir şeyde nötron sayısının 21 olması lazım. Yani E 21. Şimdi Y ile alakalı yazalım. Y'nin nötronu 18, elektronu 17. Bunlar nötr tanecik olduğu için proton sayısı da 17. 17 ile 18'i topladığımızda kütle numarası 35. Yani B 35. Z'ye bakalım. Z'nin nötron sayısı 10. Kütle numarası 17. Hemen burada proton sayısının 7 olduğunu, nötr olduğu için elektron sayısının da 7 olduğunu söyleyebiliriz. Yani proton sayısı 7, elektron sayısı da 7 olur. Bu arada Y'nin de proton sayısı 17 olarak bulmuştuk. Yine aynı şekilde Q elementine baktığımızda proton sayısı 17, nötron sayısı 20'ymiş. 20 ile 17'yi topladığımızda kütle numarası 37'yi buluruz. Yani F de bizim için 37. F 37. Kütlesi en az olan Y'dir. Bakıyorum Y'nin kütlesine 35 ki Z'nin kütlesi 17. Bu yüzden yanlış. A ve B değerleri 17, 35 doğru. Z atomu CD sayısı eşit olup 14'e eşittir. Burada bakıyorum Z atomuna Z'nin C ve D değerleri eşittir ve bunların toplamı 7, 7 daha 14'tür. Doğru. Nötron sayısı en büyük olan, yani orta kısma yazılı olan X elementine aittir. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı olur.
Klor 17 elementinin iyon yüklerinin katman elektron dağılımları ile eşleştirilmesine ait görsel hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi birinci görsele baktığımızda 2, 8 olduğuna göre demek ki elektron sayısı 10. 2, 8, 8 olduğuna göre elektron sayısı 18. 2, 8, 6 olduğuna göre elektron sayısı 16. Şimdi klorun 10 tane elektronu var ve proton sayısı 17 ise yükü artı 7'dir. Yani artı 7'yi birinci ile eşleştirmemiz lazım. Bir elektron aldığında yükü 18 olur. Bir elektron verdiğinde de yükü yani elektron sayısı 16 olur. Bir elektron vermiş, elektron sayısı 16 olmuş. Bir elektron almış ve elektron sayısı 18 olmuş. Bu eşleştirmeye göre cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen fosfor taneciklerinin tanecik çaplarının karşılaştırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada şunu bilmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir atom elektron aldığında ne olur? Bir atom elektron aldığında elektron başına düşen çekim gücü azalır. Elektron başına düşen çekim gücü azaldığı için çap artar. Tam tersi bir elektron verdiğinde çap azalır. O zaman 3 elektron almış P-3'ün yani birin çapının en büyük olması gerekmekte. Artı 5 yüklü iyonunun 5 elektron vermesinden dolayı çapının en küçük olması gerekmekte. O zaman 1, 3, 2 şeklinde sıralarız ve cevabımız D şıkkı olur.